Merhaba arkadaşlar. Benim adım Özüm. Bu da kardeşim Derin. Ben başka bir kanaldan giriyorum. Yani Zübeyde Gökçin kanalından. Benim annem. Şimdi kendimi tanıtacağım. Benim adım Özüm Arya Cin. Bir kardeşim, iki tane teyzem. Neyse o konulara girmeyeyim. 10 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Derin yapma. 10 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Şu anda teyzemlerdeyiz. Neyse. Annemin adı Zübeyde Gökçin. 38 yaşında. Kardeşimin adı Derin Alyacin. Arya ile Alya karıştırılabiliyor. Babamın adı da Sabahattin Cin ve o da annemle aynı yaşta. 38 yaşında. Neyse hadi bay bay.